Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Müslüman Kadının Şahsiyeti kitabında kendisine karşı sorumluluklarıyla ilgili, aklına karşı sorumluluklarıyla ilgili yeni bir bölüme geldik. Başlığımız şu: ruhi yapısına karşı sorumluluğu. Şimdi burada müellif bize insanın ruhi yapısına karşı sorumluluğuyla ilgili bir şey vermiş. Sayfa 126'da bir ölçü vermiş. Diyor ki bu ölçüde müellif, insan diyor bir bedenden, bir akıldan, bir de ruhtan oluşur. Yani siz bunu duygu diye de yazabilirsiniz. İnsan bir bedenden, bir akıldan, bir ruhtan oluşur. Bizim bu dersin en başında, girişinde anlattığımız konuya vurgu yapıyor önce. Bunların hepsine karşı insanın sorumlulukları vardır. Bunu anlatmıştık biz zaten hatırlarsanız. Neden bu sorumluluklarımız var? Neden bunları yapıyoruz? Bunları anlatmıştık. Ama burada özellikle altını çizdiği bir konu var. Bizi ilgilendiren konu. Diyor ki, insanın şahsiyetinin üstünlüğü cisim, akıl ve ruh arasındaki dengeyi birinin diğerine tecavüz etmeyecek şekilde sağlam kurmasıyla ortaya çıkar. Bu üç şey arasındaki dengeyi sağlam kurmak dengeli, uygun, olgun ve ufku geniş şahsiyetin meydana gelmesinin garantisidir. Aslında İslam'ın terbiye metodundaki en temel meselelerinden bir tanesine temas ediyor. O da nedir? İnsanı insan yapan temel değerler arasında bir dengenin varlığıdır. Yani İslam şeriatının özelliklerinden bir tanesi, İslam şeriatı insanı arındırmak için gelmiştir. Ve İslam şeriatı insanı arındırdıktan sonra tekamül etmek üzere gelmiştir. Yani ne demek bu? Şu demek, bende bazı arızalar var, yaratılışımdan getirdiğim. Önce bunları arındırır, bunları terbiye eder. Bitti mi peki, beni temizledi bırakır mı? Hayır. Bu defa bana der ki senin yükselebileceğin, olgunlaşabileceğin, buna tekamül diyoruz, ruhi tekamül. Senin önünde böyle seni tamamlayacak bir süreç var. Bu süreç için adım adım, derece derece bu süreçte yukarıya doğru çıkacaksın diyor İslam bana. Fakat bunu yaparken İslam şunu da söylüyor bana. Bunun diyor, bunu bir sehpa gibi düşünmelisin diyor. Sehpanın üç ayağı olduğunu düşün. Bu üç ayaktan bir tanesi bir sallanıyorsa o sehpanın üzerine ne koyarsan koy, o sehpanın üzerinden devrilir. Ya bir tarafında ruhum var, bir tarafında bedenim var, bir tarafında aklım var diyelim. Veya aklım var, duygularım var ve bedenim var. Bunların dengeli olması lazım diyor bana İslam. Bu şu demek, ya ben diyelim ki ruhi hayatıma çok önem veriyorum. İbadetlerime, namazlarıma, zikirlerime, Kur'an'ıma çok önem veriyorum. Ama benim bedenim var. O Selman hadisini hatırlayın. Ne diyordu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam? Senin bedeninin de senin üzerinde hakkı vardır. Bunu ihmal ediyorum.
Bedenimi tamamen tamamen ihmal ediyorum. Ruhi yapımdaki dengenin sürekli olması mümkün müdür? Değildir. Çünkü ruh bedenden, beden de ruhtan etkilendiği için belli bir zaman sonra ben bir taraftan arındırırken beden yapıma önem vermediğim için bu defa o taraf beni çekecek bataklığa. Orada bir dengesizlik oluşacak. Onun için bir dengenin olabilmesi için üçünde de denge var. Ruhi yapıma çok önem veriyorum. Misal veriyorum. İşte ibadetlerim, gece namazım, orucum, Kur'an okuyuşum, tefekkürüm tamam. Ama akli yapıma önem vermiyorum. Aklımı şeyle desteklemiyorum, bilgiyle desteklemiyorum. Bir zaman sonra ne oluyor? Bana şeytan beni öyle bir şeyini alıyor ki, öyle bir avucuna alıyor ki, duyduğum şeytani seslerin Allah'tan geldiğini zannetmeye başlıyorum. Yani ruhum tekamüle erdi, arındı. Bir şeyler duyuyorum, bir şeyler hissediyorum ama bunun şeytandan olabileceğini düşünmüyorum. Sebep? Çünkü aklımı olgunlaştırmadım. Ruhumu olgunlaştırdım ama aklımı olgunlaştırmadım. Tam tersini düşünelim. Aklımı olgunlaştırıyorum, okuyorum, öğreniyorum, düşünüyorum, karşılaştırıyorum. Ama ruhi yapım olgunlaşmıyor. Sadece aklım olgunlaşıyor. Biliyorum ama yapamıyorum bu defada. Çünkü arınamadığım için, evet biliyorum, onu çok güzel ifade ediyorum, onun felsefesini yapabiliyorum. Ama iş eyleme geldiğinde, bir şey yapmaya geldiğinde ben saha adamı değilim diyorum. Ben hani amel adamı değilim, eylem adamı değilim. Veya şimdi moda tabirle ben akademisyenim, ben tarafsızım diyorum. Benim işim sadece tahlil yapmak. Bu kadar. Tahlil yapıyorum, ondan sonra fil dişi kuleme çekiliyorum. Dünyayla hiçbir bağlantım yok. Bunların olmaması için, bu dengesizliklerin olmaması için bütün bunların hayatımızda bir şeyinin olması lazım. Bir dengesinin olması lazım. Aksi halde dediğim gibi mutlaka bir yerden bir yere bizi savuran, olgunlaşmamıza engel olan, böyle dışarıdan bakıldığında bir şeylerde bir eksiklik var. Onu görebileceğiniz bir dengesizlik hali ortaya çıkar. O zaman bedenimizin de, aklımızın da, ruhumuzun da olgunlaşması için hakları her neyse bunların haklarını vereceğiz İnşallah. Mesela şöyle düşünün. Çok basit bir örnek vereyim. Çok güzel okudunuz diyelim. İyi okudunuz yani. Ve çok güzel ibadetlerinize dikkat ettiniz. Ama bedeninize dikkat etmediniz ve obez oldunuz. Ne kadar bilirseniz bilin. Ne kadar amel yapma isteğiniz olursa olsun bedeniniz sizin ayağınıza bir pranga olacaktır. Yani o sizi hayır yapmaktan alıkoyacaktır. Neden? Onun hakkını vermediğinizden ötürü. Çünkü belli bir diyelim ki işte obezleşmiş bir insan istese de bazı şeyleri bedeni onun önünde bir prangadır. Bu örnekleri hepsini yan yana koyduğunuzda hepsinde dengeli olmanın ne kadar önemli olduğunu daha iyi görmüş olacağız Allah'ın izniyle. Bir alt başlığımız daha var. O da şu: İbadete ve gönül temizliğine devam eder.
Biz aslında bunlarla ilgili hepsiyle ilgili konuştuk. Yani burada bize söyleyeceği yeni bir şey yok bu başlıkta. Bu hep konuştuğumuz konular. Bir mümine kadının biraz tekrar olmuş bu bölüm açıkçası ama ben bir konuya özellikle temas edeceğim burada. Sayfa 127, yani bu 126-127'de ibadete ve gönül temizliğine devam eder. Burada bize anlatmak istediği şey şu, yani Müslüman bir kadının ibadet hayatında süreklidir. Bunları işlemiştik hatırlarsanız bu kitapta. Devamlıdır, süreklidir. Allah'la olan irtibatını güçlü tutmaya çalışır. Sürekli bir şekilde işte kulluk etmeye, Kur'an okumaya, namaz kılmaya, Rabbinin ayetlerini tefekkür etmeye dikkat eder. Fakat burada bir konuya temas etmiş. Bu konu önemli. 127'nin son iki paragrafından bahsediyorum. Şimdi diyor ki, doğru sözlü ve takva sahibi olan Müslüman kadın bazen yanılabilir, ihmalkar olabilir, ayağı kayabilir. Ama o süratle hatasından sıyrılıp çıkar. Hatasından dolayı Allah'tan mağfiret diler. Kusurundan dolayı kendini aklar, günahından tövbe eder. Zaten saliha ve takva sahibi Müslüman hanımların durumu her zaman şöyledir. Allah'tan korkanlara şeytandan bir vesvese dokununca Allah'ı hatırlar ve hemen gerçeği görürler. Bunun içindir ki Resulullah ashabına imanınızı yenileyin buyurmuştur. Onlar da ya Resulallah imanımızı nasıl yenileyeceğiz diye sorunca Peygamberimiz la ilahe illallah sözünü çokça zikredin buyurmuştur. Şimdi bu bölümü okumamın nedeni şu. Bir iki tane kural var kulluk hayatında. Aslında çok basit kurallar bunlar. Ama nedense biraz demek şeytanın etkisiyle, biraz da insanın kendi kendini olumsuz etkilemesiyle insanlar bu kuralları ya anlamak istemiyorlar ya da çok çabuk unutuyorlar. Bunlardan birinci kural şudur. Kim olursanız olun, hiçbir insanın kulluğunda her günü eşit olması mümkün değildir. Yani kulluk demiş olduğumuz o hat, tek bir çizgi üzerinde, tek bir hat üzerinde seyretmez. Ve bu da bir afet de değildir. Bu Allah'ın Celle Celaluhu insan için yaratmış olduğu bir sünnettir. İnsan bir şeye başlar, ayağa kayar düşer, tekrar toparlanır ayağa kalkar, terk eder sonra pişman olur, Allah'a döner, tekrar terk ettiğine yeniden başlar. Bir şeyi eksik yapar, bıkar, sonra bunun yanlış bir şey olduğunu, şeytandan olduğunu anlar, tekrar azmini, iradesini toplar, tekrar yola, tekrar yola devam eder. Allah Azze ve Celle burada dikkat ederseniz bir ifade kullanıyor. İnnellezîne ettekav izâ messehum tâifun mineşşeytâni tezekkerû feizâ hum mubsirûn. Takva ehli olan insanlara şeytanlar dokunduğu zaman onlar hatırlarlar. Allah'ı hatırlarlar, Allah'a verdikleri sözü hatırlarlar, sorumluluklarını hatırlarlar. Birden sen onların basiret sahibi olduklarını görürsün. Yani hatalarını görür, kendilerini toparlayıp çeki düzen verdiklerini görürsün. Burada dikkat ederseniz Allah Münafıklardan bahsetmiyor. Fasıklardan bahsetmiyor. Takvalılardan bahsediyor. Yani o kadar salih amel yapmışlar ki Allah katında müttaki ismini almaya hak kazanmışlar. Yani Allah'ın birine müttaki ismini vermesi onun salihlerden olduğunu gösterir. Böyle insanlara bile ara ara şeytan dokunur. Böyle insanların bile ara ara ayakları kayar. Böyle insanların bile bazen dengeleri bozulabilir. Fakat bu dengenin bozulma hali bunlarda sürekli değildir. Tezekkeru, hatırlarlar. Yani ben ne yaptım, ben ne yapıyorum, niye böyle oldu diye hatırlarlar ve sen onların birden toparlandığını görmüş olursun. Allah'ın müttaki ismini verdiği insanlar bile şeytanlar onlara dokunduğunda sarsılıyorlarsa, hatırlayıncaya kadar bir boşluk yaşıyorlarsa hepimizin bunu yaşaması, böyle dönemlerimizin olması çok normaldir. Bunu niçin anlatıyoruz? Çünkü genelde şeytan insanların bu dönemde kendileriyle ilgili düşüncelerini zehirler. Yani sen bir ibadete diyelim ki ruhi yapını kuvvetlendireceksin. Bunu anladın. Bir şeye başladın ve devam ediyorsun. Sen onu yaparken şeytan seninle ilgili bir algı oluşturmaz sende. Allah'a karşı hüsnü zannını bozmaz. Şeytan sana ne zaman gelir? Düştüğün zaman gelir. Sen busun işte der. Sen busun. Sen böyle olmaya mahkumsun der. Hatırlıyor musun? Geçen sene de böyle olmuştu der. Hatırlıyor musun? Falan senede de böyle olmuştu der. Sen zayıf nefisli bir adamsın der. Sen zayıf nefisli bir kadınsın der. Boşuna uğraşıyorsun der. Niye kendini yoruyorsun ki der. 2 ay sonra gene aynısı olacak. Yani şimdi kafanda diyelim başka bir proje var, bir hayır var. Diyorsun ki şundan sonra yapacağım. Hemen bu içinde bulunduğunu göster. Bunda nesin ki onda ne olacaksın? Onda ne olacaksın der. İşte Allah azze ve celle burada mümine özel bir şey söylüyor. Tam da bu dönemlerde şeytanın dokunmasına karşı insanın zikir ehli olması lazım. Hatırlaması lazım. Hayır demesi lazım kendine. Şunu düşünmesi lazım. Zaten şu an ben dışarıdan saldırıya açık bir durumdayım. Ve şeytan da benim bu durumumu kullanıp bana geliyor. Tam aksine benim ondan Allah'a sığınmam, Allah'a karşı hüsnü zannımı güçlendirmem, Allah'a tekrardan ve yeniden yönelmem lazım demesi lazım. Bu birincisi. Yani aksi halde eğer insan düşmenin de kalkmanın da kulluğun sünneti olduğunu bilmezse, düşmenin de kalkmanın da kulluğun normali olduğunu bilmezse, eğer insan her düştüğünde şeytan düşmek onun kaderiymiş, düşmek onun özelliğiymiş, düşmek onun sıfatıymış gibi insanı zehirler. Ama insan şunu bildiğinde düşmek benim değil, yolun tabiatı. Düşmek benim değil, insanoğlunun tabiatı. İnsan bunu anladığı zaman Allah'ın izniyle bunun kendiyle ilgili bir sorun değil, yolla, imtihanla ilgili bir sabır olduğunu bilir. Hele bir de buna şu kuralı eklerse, düştükten sonra kalkan insanın hali düşmeden önceki halinden daha eftaldir. Bu da ikinci bir kulluk kaidesidir. Tekrar ediyorum. Düştükten sonra ayağa kalkan insanın hali düşmeden önceki halinden daha eftaldir. Nasıl?
Şimdi diyelim ki mesela ben ne yapıyorum? Kur'an ile arınmaya çalışıyorum. Somut bir örnek vereceğim. Kur'an ehliyim. Kur'an ehli olmanın getirdiği bazı faziletler var. Bunlara sahip oldum. Sonra düştüm. Bıktım. Futur söz konusu oldu. İradem zayıfladı ve düştüm. Tekrar ayağa neyle kalkıyorum? Tövbe ile kalkıyorum. Şimdi tövbe ettiğim zaman hem önceki bütün günahlarım bağışlanmış oluyor, hem de o Kur'an-ı Kerim'in ecri bana gelmiş oluyor, hem de tövbenin ecrini almış oluyorum. Şimdi bakın üç tane şey elde ettim. Tövbe etmeden önce Kur'an okuyan ve bundan ecir alan bir adamdım. Doğru mu? Düştüm, ayağa kalktım ve tövbe ettim. Okuduğum Kur'an'ın ecri duruyor mu? Duruyor. Arada işlemiş olduğum o hata döneminin günahları silindi mi? Silindi. Tevvap'tan olduğum için Kur'an ehli olmama bir de tevvabin olmayı ekledim. Tevvap sıfatını, evvap sıfatını ekledim. Şimdi ben öncekine göre daha mı iyi bir haldeyim, daha mı kötü bir haldeyim? Daha iyi bir haldeyim. Tek sıfatım varken üç sıfatım birden olmuş oldu. Bir de insan bunu bildiği zaman, yani düştükten sonra ayağa kalkmayı bilen insanlar düşmeden önceki hallerinden daha eftal olurlar. Bu şeytanın bizi bu tip dönemlerde ayağımızı kaydırmasına engel olur. İkinci şeyi söylüyorum. Bu da İmam Ahmed'in rivayet ettiği hadise dayanarak söylüyorum. İman yenilenmeye muhtaçtır. Şimdi bu şuradan önemlidir. Beni salih amellere ve Allah'a kulluğa sevk eden şey nedir? Benim imanımdır. İman eksilip zayıflayabilen bir şey olduğu için iman eksilip zayıfladığında imanın sebebiyet verdiği ameller de eksilip zayıflamaya başlıyorlar. Haliyle ben imanımı yenilemeyi öğrendiğim zaman amellerimi de yenilemeyi öğrenmiş oluyorum. İmanımı yenilemeyi öğrenmiş olduğum zaman amellerimi de tekrardan canlandırmayı öğrenmiş oluyorum. Peki iman nasıl yenilenir? Burada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunun yollarından bir tanesini söylüyor. Çokça La ilahe illallah deyin. Ama bu tabi şöyle bir la ilahe illallah değil. Sadece kelime olarak söylenen değil. Ne anlama geldiğini düşündüğümüz, Allah'la bir sözleşme yaptığımızı hatırladığımız, La ilahe illallah'ın bizi Allah'a bağlayan en sağlam kulp olduğunun bilincinde olduğumuz, Allah'ın uluhiyetini, onun mabud oluşunu kabul ettiğimizi anladığımız, bunu düşünerek söylemiş olduğumuz la ilahe illallah bizim kalbimizdeki imanı yeniler. Buradan şöyle bir ölçü de çıkarabiliriz kendimize. Bir kulluk afetine değinebilirim bununla ilgili. Bazen insanın bir amelindeki zayıflık, insan o amelin etrafında dönüp dolanır. Oysa aslında ameldeki o zayıflığın nedeni amele dair bilinçsizlik veya amele dair isteksizlik değildir. Amele sebebiyet veren imandaki bir kusurdan ötürü insan o amelde kusur yaşıyordur. Kök nedeni ortadan kaldırmak lazım. Yani imanı yenilemek, imanı güçlendirmek, imanı takviye etmek lazım. Yoksa mesela şöyle düşünün. Diyelim ki ben infak edeceğim malımdan ve bu amelde bir zayıflık görüyorum.
Ne yapıyorum? Diyorum ki acaba ben bunun faziletini mi tam anlamadım? Gidiyorum infakın faziletini öğrenmeye çalışıyorum. Bir hocaya gidiyorum, işte hocam diyorum bana infak konusunda nasihat eder misiniz? Zaten bildiğim şeyleri anlatıyor adam bana. Yani benim de bildiğim şeyleri bana tekrar anlatıyor. Haliyle hiçbir değişiklik de olmuyor benim hayatımda. Fakat eğer benim bu infaka yapamamamın nedeni imanımın azalmış olması, imanımın eskimiş olmasından kaynaklanıyorsa infakla ilgili ne kadar bilgi edinirsem edineyim, infak sorununu çözmem mümkün değildir. Ama imanımı yenilediğimde, ha benim imanımda bu aralar bir eksilme var, bir azalma var dediğimde, onu yenilediğimde Allah'ın izniyle o problemin de kendiliğinden düzeldiğini görmüş olacağım. Onun için hayatımızdaki bazı eksiklerin birden fazla nedeni olabilir. Doğru nedenler bulunup ortadan kaldırılmazsa problem de ortadan kalkmış olmaz. Bu da bir şey. Yani iman eskidiğinde imana bağlı amellerde de doğal olarak bir eskime söz konusu olur. Bu da bir kural idi, onu da söyleyeyim. Evet. Şimdi bir ödev vereceğim size inşallah. Saliha arkadaş seçmek ve saliha arkadaşlarla beraber olmak. Bir başlığımız var. Şimdi bu derse katılanların yarısı aynı zamanda bir diğer derse de katılıyorlar. Çok tekrar olmasın diye orada geçen hafta bu konuyu anlattım zaten. Bir daha aynı konuyu aynı lafızlarla anlatmamak için o derse katılanlar bu derse sadece gelenlere onun kaydını versinler. İlim talebesinin süsünün salih arkadaş seçmeyle ilgili bölümüyle ilgili. Bu bölümü okuyacağız. O bölümü de şey yapacağız. O bölümü de dinleyeceğiz. Aynı konuyu anlatıyoruz burada. Sadece burada şöyle bir hatırlatmada bulunayım. Konunun bağlantısını anlamanız için. İnsanların ruhları birbirlerinden etkilenirler. O dersi gördüğünüzde de göreceksiniz. İnsan ruhları kuş sürüleri gibidir. Nasıl ki kuşlar birbirlerine bakıp birbirlerini tekrar ederlerse, insanların ruhları da birbirlerine bakıp birbirlerini tekrar ederler. Haliyle sizin seçmiş olduğunuz her arkadaş aynı zamanda ruhsal hayatınıza yaptığınız bir yatırımdır. İyi veya kötü. İyi insan seçerseniz iyi anlamda, kötü insan seçerseniz kötü anlamda kendi kulluğunuzu, kendi ruhsal hayatınızı etkilemiş oluyorsunuz. Bu konuyu dediğim gibi bunu ödev olarak veriyorum. Oradan dinleyelim. Konunun bağlantısını da söylemiş oldum. Son bir görevimiz var. Ondan da bahsedeyim. O da şu: seleften nakledilen dua ve ifadeleri çokça tekrar eder. Yani ruhsal hayatında bir denge kurmak isteyen Müslüme bir kadın, seleften nakledilen dua ve ifadeleri çokça tekrar eder. Bunlara me'surat diyoruz. Yani nakil yoluyla, eser yoluyla bize ulaşmış olan, Peygamberimizden bize nakledilmiş olan dualara me'sur dualar diyoruz. Peki normalde neden dolayı bu dualar diğer dualardan daha öncelikli? Me'surat dualar. Hemen sebebini söyleyeyim. Peygamberimizin şu hadisini hatırlayın. Dua ibadetin ta kendisidir.
Dua ibadetin özüdür. Dua kulluğun özüdür. Bu şu demektir. Bir şeyin özü sağlamsa kendisi de sağlam olur. Yani ağacın tohumu sağlamsa, çekirdeği kökü sağlamsa ağacın kendisi de sağlam olur. Madem ki kulluğun özü duadır, o zaman benim duam eğer sağlamsa benim kulluğum da sağlam olur. Benim duamda problem varsa benim kulluğumda da problem olur. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz, şöyle de formüle edebilirsiniz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yalnızca sana kulluk eder ve yalnızca senden yardım dileriz. Benim Allah'tan yardım dilemem ne kadar sağlamsa benim Allah'a olan kulluğum da o kadar sağlamdır. Yardım dilememde ne kadar problem varsa benim kulluğumda da o kadar problem vardır. Şimdi dua bu kadar önemliyse, eğer yardım istemek, dua, Allah'a iltica etmek bu kadar önemliyse, peygamberler Allah'ı en iyi tanıyan insanlardır ve hangi lafızların Allah katında karşılık bulduğunu, hangi lafızların Allah'ı razı ettiğini en iyi bilen insanlardır peygamberler. Haliyle peygamberlerden bize nakledilmiş olan duaları ezberlemek, bunlarla Allah'a dua etmek, bunlar üzerine tefekkür etmek, bu dualar üzerine tafakkuh etmek, bunlar hepsi bizim ruhsal anlamda olgunlaşmamızı sağlayan şeyler. Mesela örnek veriyorum. Bu Ramazan'daki derslerde zikretmiş olduğum bir dua vardı. O dua üzerinden düşünün. Şimdi ben diyelim ki Kur'an-ı Kerim'den şu duayı ezberliyorum. İbrahim Aleyhisselam diyor ki Allah'a Celle Celaluhu وَجْنُبْنِي وَبَنِيَّ اَنْ نَعْبُدَ الْأَصْنَامِ. Beni ve çocuklarımı putlara tapmaktan koru, uzak tut. Beni ve çocuklarımı putlara tapmaktan uzak tut. Şimdi ben bu duayı yaparken bakın bir şeye çok dikkat edin. Bir taraftan Allah'tan bir şey istiyorum zaten. Bunu biliyorum. Ama bu duanın benim ruhumu ve aklımı nasıl olgunlaştırdığına dikkat edin. Şimdi ben bu duayı yaparken bir taraftan da düşünüyorum. Allah'ın yeryüzüne put kırmak için gönderdiği bir peygamber bile eğer Allah'tan kendisini putlara tapmaktan korumasını istiyorsa hiç kimsenin putperestleşme konusunda bir garantisi yoktur. Eğer ben Allah'a sığınmaz, yani şunu anlıyorum bir taraftan, ben putları çok iyi tanıyorum, putları çok iyi anlatıyorum, putları kırıyorum diye bu benim putlara tapmayacağım anlamına gelmez. Yani bu halde olan İbrahim peygamber gibi biri bile günün birinde putlara tapmaktan endişe edebiliyor. Ne oldu? Bilgimden Allah'a teberri ettim. Yaptığım eylemlerden Allah'a teberri ettim. Mücadelemden Allah'a teberri ettim ve şu sonuca geldim. Ya Rabbi sen beni korumazsan en iyi bildiğim konuda bile çuvallayabilirim. Sen bana merhamet etmezsen en kendisiyle tanındığım konuda bile dünyada ve ahirette kendimi rezilliğe düşürebilirim diyorum. Duadan bambaşka bir boyuta ulaştım farkındaysanız. Yani duanın ecrini aldım. Duamı ettim ama dua aynı zamanda beni olgunlaştırdı ve bambaşka bir boyuta ulaştırdı. Bütün mesur dualar böyledir. Dikkatli bir şekilde yapıldığında, dikkatli bir şekilde düşünüldüğünde bana bunu öğretir. Mesela ben diyelim ki Kur'an-ı Kerim'den bir dua öğreniyorum. Diyorum ki mesela işte inni messeniye durru ve ente erhamur rahimin. Bana zarar dokundu ve sen merhametlilerin en merhametlisin. Şimdi bakın bu duamı yaptım. Duamı bitirdim. Dua etmenin ecrini aldım. Ama şimdi düşünüyorum. Neden Eyüp Aleyhisselam burada Allah'ın rahmet sıfatını kullandı da hasta hastalığına şifa istiyor. Şafi ismini kullanmıyor ama merhamet şeyini kullanıyor, merhamet ismini kullanıyor. Burada bir incelik olması lazım diyorum. Buradan kendime bir kulluk edebi çıkarıyorum. Bak dua bana ne öğretiyor? Diyorum ki yani demek ki insanın "Ya Rabbi ben hastayım bana şifa ver" demesi, evet bu da güzel bir duadır. İbrahim Aleyhisselam diyor ben hastalandığımda o bana şifa verir. Ama bundan daha bir üstü var. Hastalık diye bile isimlendirmiyorum. Ya Rabbi bana bir zarar geldi ve sen merhametlisin. Bu ne demek? Kendimi sana emanet ediyorum. Halimden şikayetçi değilim. Kendimi sana emanet ediyorum. Bunu nasıl dönüştürmek istiyorsan, çünkü ben senin bana merhamet ettiğini biliyorum. Ve vereceğin hükmün de benimle ilgili merhamet olduğunu biliyorum. Bu beni kullukta bambaşka bir ufka götürdü. Rıza ve teslimiyet makamına götürdü. Bu duadan bunu çıkarmış oldum. Bu duadan bunu öğrenmiş oldum. Bu da beni ruhen olgunlaştırmış olur. Bana yeni bir bilgi öğretmiş olur. İşte bunun gibi bu mesur duaları yaptığımız zaman bunların çok ince ince dualar olduğunu, Allah'ı razı eden sözler olduğunu bileceğiz. Ve bu dualarla Allah'a Celle Celaluhu dua edeceğiz. Peygamberimizin hayatına baktığınız zaman Peygamberimizin her durum için yaptığı bir duanın ve bir zikrin olduğunu görürsünüz. Bu da bir Müslüman kadının mesur duaları ezberlediğinde ve bunlarla Allah'a dua ettiğinde bütün hayatı peygamberin gözüyle kuşatacağını anlamış olursunuz. Ya ben mesela şöyle düşünsem, desem ki ben halis olarak bütün hayata peygamber gibi bakmak istesem, peygamberi bir bakış açısı kazanmak istesem, en kestirme yolu söylüyorum size. Peygamberden varit olan mesur duaları ezberlediğimde, bunlar hayatın içinde çokça tekrar ettiği için bunları unutmam da mümkün değil zaten. Yani her gün evden çıkıyorum, her gün eve gidiyorum, her gün bir kıyafet giyiyorum, her gün yatağa gidiyorum, her gün gökle ilgili yağmur görüyorum, rüzgar görüyorum. Bunlar Peygamberimizin yapmış olduğu dualar. Bunları ezberlediğim zaman ve bunları tekrar ettiğim zaman bütün bir hayata Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın gözüyle bakmayı da aynı zamanda öğrenmiş oluyorum. Bu da işin kestirme yolu. Benim bu dersle ilgili anlatacaklarım bunlar.